Arkadaşlar, nerede kalmıştık? En son insert işleminde kalmıştık. Ne yapıyorduk? Ana sayfamıza dönelim. Üye kayıt dediğimizde eğer üye ID yoksa üye güncelle de şurası çalışıyor. Gene ad, soyad, mail, parola gibi bilgiler geliyor. Ve üye ID olmadığı için, yani bu bir update işlemi değil, güncelleme işlemi deyip ne yapıyoruz? Insert güncelleme işlemi değil, kayıt ekleme işlemi olduğunu anlayıp insert komutunu, insert SQL ifadesini ne yapmış oluyoruz? Çalıştırmış oluyoruz. Böylece kayıt ekleme veya güncelleme işlemlerini ne yapmış olduk? Bitirmiş, halletmiş olduk. Şunları da şuraya alalım. Şurada anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar? Anlaşılmayan bir nokta var mı? Ha, delete şeyini yapmadık değil mi? Delete'i de bakalım şimdi. Üye formda arkadaşlar neyi çağırıyoruz? Şuradan üye güncelle.php sayfasını çağırıyoruz gene aynı sayfayı. Bizim şu deyimlerimizin olduğu sayfayı çağırıyoruz. Neredeydi? Üye form sayfamız şurada. Ve buna iki tane parametre gönderiyoruz. Birinci parametremiz sil eşittir 1. İkinci parametremiz ne diyoruz arkadaşlar? Üye ID eşittir. Üye ID eşittir. O anda aktif olan üyemizin ID numarası. Mesela şu Ali Atalay'ı alalım. Sil dediğimiz zaman bakın ne yaptık? Sil eşittir 1, üye ID eşittir 7. Yani ID'si 7 olan üyemizi ne yapmış olduk? Tablodan silmiş olduk. Delete from üyeler where üye ID 7. Buna nasıl şey yaptık? Ulaştık. Şurada eğer sil gelmişse, adres satırından gelmişse, yani get yöntemiyle gelmişse ve üye ID varsa, aynı anda üye ID'miz varsa ne yapıyoruz arkadaşlar?
Tablomuzdan delete from üyeler where üye ID eşittir UID diyerek kaydımızı silmiş oluyoruz. Böylece işte kayıt arama, ekleme, güncelleme, silme gibi işlemleri gerçekleştirmiş olduk. Gerçekleştirmiş olduk. Ya tabii diyeceksiniz ki mesela burada herhangi birisi burada şey yapabilir. İşte üye ID diyelim 2 deyip 2 numaralı üyenin işte şeyini silebilir, kaydını silebilir. Bakın mesela 2 numaralı üyemizi sildik. Yanlışlıkla silinmiş olabilir filan. Burada arkadaşlar biz şu anda bilmediğimiz için güvenlik kısmını ihmal ediyoruz. Güvenlik kısmını ihmal ediyoruz. Tabii burada oturum, bütün bu işlemleri yapabilmemiz için arkadaşlar ne yapmamız lazım? Oturum açmış olmamız lazım. Yani bunu oturum yönetimi, Ajax gibi konuları gördükten sonra bunları daha iyi anlayacağız. Şu anda biz sadece deyimlerimizin çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Örneğin ben şöyle bir şey göstereyim size. Bakayım, benim yaptığım gerçek uygulamalardan birini açabilirsem şuradan arkadaşlar şunu şöyle. Evet, şurada şunu da açayım. Text editor nerede? Bayağı uzun. Evet. Şurada göstereyim size arkadaşlar. Bu yaptığım gerçek çalışan bir site. Bakın şurada oturum açma işlemi gerçekleşiyor. Oturum açma işlemi gerçekleşiyor. Ve oturum açmış olan kişinin session'a kaydettiğimiz ID numarası. Bunu önümüzdeki hafta oturum açma işlemini anlatacağım size. Üye ID adlı değişkene aktarılıyor. Bu bizim artık session değişkenimiz oluyor. Eğer şurada kontrol ediyorum arkadaşlar. Oturum açma gerçekleşmişse ne yapıyoruz? Sayfamızı kontrol edebiliyor kullanıcı. Ben şuradan çalıştırayım mesela. Şöyle. Şunu büyüteyim. Lokalde göstermiş olayım size.
Evet, şurada. Mesela bakın bu site ne yapıyor kullanıcı? Herhangi bir menüye giriş yapamıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir içeriğe ulaşamıyor. Herhangi bir işlem gerçekleştiremiyor. Bu gerçek bir uygulama arkadaşlar. Ne yapması lazım? Öncelikle oturum açması lazım. Bu öğrencilere dönük bir uygulama. Bizim bir arkadaşla yaptığımız bir çalışma. İşte mailini veya işte öğrenci numarasını girip, işte site yöneticisi ise mail, öğrenci ise öğrenci numarasını girip, tabii siteye giren herkesin kendi yetkileri olacak. Ona göre çalışıyor site. Girdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yaptık? İçeriye ulaşabiliyoruz. Siteye girdikten sonra içeriye ulaşabiliyoruz. Mesela burada şey yapabiliyoruz. İşte resim, doküman ekleyebiliyoruz siteye. Bunu kullanıcılar da ekleme gerçekleştirebiliyor. Mesela şuradan bir resim ekleyelim. İnşallah arıza vermez şimdi. Şuradan bir resim bulalım. Yok, bir resim bulalım. Şöyle. Bakın. JPG yok mu ya? Neyse, şu kutup ayısını ekleyelim mesela. Upload dediğimiz zaman ne yapmış olduk? Resmi siteye yüklemiş olduk arkadaşlar. Bu tabi veya PDF yükleyebiliyoruz bu şekilde. Yetkilerimizle alakalı bir şey. Mesela ben şu anda site yöneticisi olduğum için her şeyi yapabiliyorum. Öğrenci girdiği zaman sadece resim yükleyebiliyor. Kendi yaptığı çalışmalarıyla ilgili resimler yükleyebiliyor. Mesela şuradan panelden ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Şuradan chat'i de açayım da soru soran varsa sorularınızı cevaplayalım. Şuradan üye bilgilerini güncelleyebiliyorsunuz. Bakın üye bilgilerini güncelleyebiliyoruz. Ondan sonra soru sorabiliyoruz. Adres bilgileri düzenlenebiliyor. İçerik düzenlenebiliyor arkadaşlar şurada. Burada içeriği düzenleyebiliyoruz. Bakın ana menüyü değiştirelim mesela. Şuraya bir ana menü ekleyelim. Şuradan Diyelim ki yeni, bu rölesi olmasın şimdi. Üst menüde görünsün. Kategori olmasın. Güncelle dediğimiz zaman şurada mesela bakın buraya geldi. Buna alt kategori ekleyebiliyoruz. Şuradan yeniyi seçelim. Yenimiz nerede? Yenileyelim. Evet, şurada bakın şu zoom'un altında kaldığı için göremiyorum. Alt başlık ekleyebiliyoruz. Şuradan bir başlık ekleyelim. Örneğin şuradan başka bir sayfadan kopyalayıp alalım. Wikipedia'dan herhangi bir içerik alalım arkadaşlar. Şöyle. Örneğin şurada hemen şöyle bir içerik alalım. Şuradan başlık dedik. İşte şu özetimiz olsun. Aynı zamanda içeriğimiz olsun. Şöyle eklemiş olduk arkadaşlar. Güncelle dedik. Bakın buraya eklendi. Ana sayfaya geldiğimiz zaman, yeniyi açtığımız zaman gördüğünüz gibi içeriğimiz ne yapmış oldu arkadaşlar? Buraya gelmiş oldu. Şimdi bunu ne yapabiliyoruz? İstediğimiz gibi düzenleyebiliyoruz. Şu form üzerinden değişiklikler yapabiliyoruz. Buna mesela şu anda resim de ekleyebiliriz. Şuraya bir resim ekleyelim. Yeni bir resim diyelim. Mesela şu PNG'yi ekleyelim. Şurada bir PNG ekledik. Upload dedik. Bakın hemen buraya gelmiş oldu. Bunun gibi işlemleri arkadaşlar gerçekleştirebiliyoruz. Veya şurada görünecek bir resim bulalım. Şuradan manşet resmi, işte sunucuya göz at. Şunu seçelim mesela. Tamam dedik. Güncelle dedik arkadaşlar. Bakın buraya ne yaptık? Bu içerik niye gelmedi? Ha, bir dakika. Şunu silelim. İki tane oldu.
Şunu silelim arkadaşlar. Tekrar dediğimiz zaman bu içerik buraya ne yapmış oldu? Gelmiş oldu. Bunun gibi işlemleri arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Bu PHP MySQL ile gerçekleştirebiliyoruz. Yani dönem sonuna kadar bu konularda bayağı bir ilerlemiş olmayı bekliyorum. Sizin de gayretinizle bunları yapacağız. Şimdi bununla ilgili sorumuz var mı arkadaşlar? Bugün anlattıklarımla ilgili sorunuz var mı? Öncelikle onu sorayım. Şunları kapatayım. Bunlar kafamızı karıştırmasın. Ama amacımız bu yani. Bunları dönem sonuna kadar gerçekleştireceğiz. Ödevden bahsedeyim arkadaşlar. Önümüzdeki hafta tek tek size soracağım ödevle ilgili. Bir proje konusu belirleyeceğiz. Örneğin blog sitesi olabilir. İşte bir kütüphane uygulaması olabilir. Tabii en az iki tane tablo olacak. İşte bir tabloda üyeler, bir tabloda işte kitaplar olur ve bir tabloda blog içerikleri olur. Bunun gibi. İşte bu iki tabloyu birbirine bağlamayı falan göstereceğiz size. Önümüzdeki hafta bir konu belirliyorsunuz. Dönem sonuna kadar o konudaki projenizi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gerçekleştiriyorsunuz ve hafta hafta ben ekran paylaşımıyla sizin bilgisayarlarınızın masa üstüne bağlanıp ne yaptığınızı göreceğim. Örneğin önümüzdeki hafta ilk uygulamamızı yapacağız. Herkesin benim bu yaptığım uygulamayı çalıştırması gerekiyor. Ben bunu yükleyeceğim şimdi. Bugün yarın e-ders sistemine yükleyeceğim bu uygulamayı. Geçen dönemde yüklemiştik gerçi. Önümüzdeki haftaya kadar bilgisayarımıza WAMP server'ı kurup bu uygulamayı ne yapmamız lazım? Çalıştırmamız lazım. Ve ben burada şey üzerinde anlattım mesela. Üyeler tablosu üzerinde anlattım. Sizden de aynı işlemleri mesela, örneğin bir kitaplar tablosu üzerinde, ürünler tablosu üzerinde yapmanızı bekliyorum. Mesela burada ne var? İşte üye ID var, ad, soyad, mail, parola var. Örneğin kitaplarla ilgili şöyle bir uygulama yaptığınızı düşünün. Kitaplarla ilgili işte kitap kayıt diyelim buraya. İşte kitabın adı, kitabın konusu, yayınlandığı yıl, işte yazar gibi bilgileri tutan ve kitabın özeti, şöyle bir çok satırlı tekst kutusunda kitabın özeti bilgilerini tutan bir uygulama yapmanızı bekliyorum önümüzdeki haftaya kadar. Eğer bunu yaparsanız demek ki bugüne kadar anlatılanları, buraya kadar anlatılanları anlamışsınız demektir. Ve ondan sonra da bunun üzerinde gideceğiz. Ondan sonra da bunun üzerinde gideceğiz.
Evet, sorunuz olursa e-ders sistemi üzerinden soru sorabilirsiniz. Ben belki anında dönüş yapamam ama ne yaparız? O gün içerisinde veya ertesi gün sorularınıza cevap veririz. Şimdi bu ödevle ilgili, dersle ilgili sorunuz var mı? Öncelikle onu sorayım. Evet.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Hocam hazır.
Tabii buyurun.
Hamit sen sor, ben soru soralım.
Tamam kanki. Hocam şey soracağım. Şimdi hazır yönetim paneli üzerinden devam etsek daha kolay olmaz mı? Ya da şöyle de yapabiliriz mesela. Bir tane HTML taslak oluşturup onun üzerinden böyle eklemeler, çıkarmalar yapıp da yani öyle olsa olur mu tasarımlar?
Şöyle,
Ona örnek gösterebilir miyim hocam? Ben de onunla alakalı bir şey soracaktım da paylaşım izin verirseniz eğer.
şimdi tam sen göster. Önce ben şu şeyi tam nasıl yapalım? Ekran paylaşımını ben bitireyim.
Ekranı paylaşacağım hocam.
Senin ekranı paylaşıyoruz.
Evet.
Şöyle. Tamam.
Bir dakika hocam. Şu an geldi mi ekran?
Geliyor, görüyoruz.
Geldi.
Hı hı.
Hocam şimdi biz geçen sene şey yapmıştık ya hatırlarsanız. Ödev vermiştiniz bize.
Tamam.
Onun üstünde şey yapsak, oynama yapsak olur mu acaba? Saklamıştım da ben bu sene kullanırız diye.
Olur. Uf, ama YouTube videosu açmışsın ya. <laughs> Ya şimdi şöyle, senin isim neydi?
<laughs> Hocam Ali.
Ha Ali, isim göremiyorum, kusura bakma. Şimdi güzel bak, bu template güzel.
Estağfurullah.
Ben az önce de ne dedim? Kim sormuştu? Furkan sormuştu aynı şeyi. Görsel olarak arkadaşlar, bu senin yaptığın template büyük ihtimalle.
Evet hocam.
Görsel olarak böyle bir template kullanabilirsiniz. Hazır template de kullanabilirsiniz. İnternette de var. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat PHP kodlarını, işte veri tabanı işlemlerini, oturum açma işlemlerini, bakın bu güzel.
Hı hı.
Görsel olarak çok güzel. Sıkıntı yok. Bu derste anlattığımız işlemleri arkadaşlar sizin yapmanızı bekliyorum. Az önce kim sordu?
Hamit.
Hocam şöyle yapsak mesela.
Hazır.
Şimdi bu sitemiz hazır. Mesela biz bu siteyi PHP olarak entegre etsek, yani direkt PHP yönetim panelli bir site yapsak, güzel bir admin paneli bulalım. Zaten ücretli ve ücretsiz satılan şeyler var yönetim panelleri.
Hayır, hayır.
Böyle teker teker mesela hizmetlerimiz olsun, ürünlerimiz olsun öyle eklemeli çıkarmalı şekilde yapsak.
Şöyle, sen admin panelini sen yapacaksın. Sen isim neydi senin?
Hı hı. Hamit.
Ha Hamit. Tamam karışık.
Doğru değil mi? Tamam.
Hamit, yani bu admin panelini bak, profesyonel site yapmaya başladığın zaman, ticari site yapmaya başladığın zaman Sana kimse karışmaz.
Bitti.
Yani istediğin paneli kullan, istediğin aracı kullan.
Hı, anladım.
Bunu biz de zaman zaman yapıyoruz.
Öğretmenim.
Yok, daha sonra.
Ama şu andaki amacımız
Ha, bilseydik buna ya. Kime?
eğitim olduğu için bu sesleri kapatabilir miyiz arkadaşlar?
Ama şimdi birazdan bunu olsun.
Bu sesleri kapatabilir miyiz? Mikrofonları kapatalım da. Arkadaşlar, şu andaki amacımız eğitim olduğu için bu yönetim panelini mümkün olduğu kadar, bakın benim size gösterdiğim şey var ya az önce. Orada çok basit bir panel kullanmışım ben. Ne vardı? Üye yönetimi, işte haber kategorileri girişi, haber içerikleri girişi, işte adres bilgilerinin düzenlenmesi, duyuruların düzenlenmesi gibi işlemleri, resim yükleme gibi işlemleri ne yapıyoruz? Onların kodlarını ben tamamen kendim yazdığımda kullandım. Yani hazır bir panel kullanmadım mesela. Böylece ne yapmış oluyorsun? Bu işin tekniğini öğrenmiş oluyorsun. Yani mutfakta biraz ter dökmemiz gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Ha, bu işte ustalaştıktan sonra, profesyonel program yazmaya başladıktan sonra zaten bu sana yeterli gelmeyecek. Ne kullanacaksın mesela? İşte PHP'nin bir ileriki aşaması olan Laravel kullanacaksın. Değil mi Abdülhamit? Laravel kullanacaksın veya başka bir framework kullanacaksın. Oradaki panelleri kullanarak bir takım işlemleri gerçekleştireceksin. İşte veya WordPress kullanacaksın mesela. Belki daha az kod yazacaksın ama şu andaki bizim amacımız öğrenmek olduğu için neyin nasıl çalışmasını hem senin öğrenmen bakımından hem benim de seni gelişimini, sen derken bütün arkadaşları kastediyorum, gelişimini takip etmem bakımından bunları kendimizin yapmamız lazım. Basit olsun, kendimizin olsun. Tamam mı? Ama büyük projelerde bunlar zaten bize ne olmayacak?
Tamamdır hocam.
Yeterli olmayacak. Yani hem fazla çok kod yazarak hem projemizi gerçekleştirmemizde zamanımız yetmeyecek, hem de yaptığımız bu uygulamalar büyük projeleri kaldırmayacak. O yüzden daha büyük şeyler kullanacağız, araçlar kullanacağız. İşte ama ne dediğim anlaşıldı herhalde. Çok uzatmayayım.
Evet hocam.
Şu şeyin, Ali'nin şeyini kapatalım, ekranını. Tamam. Şu anda bir ekran görüntüsü alayım arkadaşlar. Ekran görüntüsü alalım. Nerede bizim ekran görüntü aracımız? Şöyle selection. Şöyle.
Gülümseyin diyeceğim ama hiç kimsenin <laughs> kamerası açık değil. Evet, ekran görüntümüzü de aldık. Başka sorumuz var mı arkadaşlar? Önümüzdeki haftaya kadar konuyu belirliyoruz. Sizden ricam arkadaşlar, bakın yani benim için önemli değil. Yani benim için yapmıyorsunuz yaptığınız zaman. Vallahi ekran görüntüsü aldıktan sonra bir kişi daha mı katıldı ya? Bir tane daha alayım görüntü o zaman, dur. Yoklama alıyorum deyince millet gelmeye başladı. Şöyle saatte görünsün. Tamam, güzel. Evet. Programcı olmak istiyorsanız arkadaşlar, bu işten mesela ekmek yemek istiyorsanız, yani gelecek çünkü yazılım. Yazılım öğrendiğiniz zaman arkadaşlar, diliniz de varsa dünyanın her yerinde çalışma imkanınız olur. Dili de ihmal etmeyin. İyi bir yazılım öğrenin. Mesela bir dil öğrenin ama iyi öğrenin. Mesela programlama dili olarak dünyanın her yerinde çalışma imkanınız olur. Bunun için biraz gayret göstermemiz gerekiyor. Dediğim gibi ben şu anda yeni bir dil öğrenmeye çalışıyorum. 2 haftadır gece gündüz çalışıyorum. Çok basit şeyler yapıyorum. Basit şeylere saatlerce takılıyorum belki ama biliyorum ki bunun bana faydası olacak. O yüzden sizin de biraz çaba göstermeniz gerekiyor. Takıldığınız yerleri sorun, araştırın, interneti araştırın. İnternette mutlaka her sorunun cevabı var. Her sorunun mutlaka bir cevabı var. Bize de sorun. Arkadaşlarınıza sorun. Böylece yanıla yanıla, bunala bunala ne yapacağız? Öğreneceğiz. Tabii öğrenmek istiyorsak. Evet.
Hocam sesim geliyor mu?
Geliyor Furkan, buyur.
Hocam ben birazcık konu dışı bir soru sorabilir miyim size?
Tabii.
Biraz daha farklı.
Konu dışıysa şu kaydı kapatayım, dur.
Hocam ben
Kaydı kapatayım da çünkü bunu internete koyacağız.
tamam.
Nerede bunun şeyi? Recordings.